I haven't done so yet. Every once in a while, switch over to the prior counter video and wind it up for a few seconds. It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.

哦。Oh. güzel gidiyoruz. <Gülüyor> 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 Oğlum saat Evet olsa gelmesi Daha bütün oyunları ben de Freddy 4'ü bitirdim. Ee, Freddy 1'i daha bitiremem. Ben Freddy 1'i bitiremem. Abi. Ananı avradını. <laughs> Oy. Oy. Neden açtım ya? Hı ah. <laughs> <laughs> siz ya. Yeter artık ağlayacağım ya. Neden şu oyunda 5'e kadar yetenekliyorum? Ah. Beş olsun, beş, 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 beş. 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 Ne 5 olsun. Hayır 6 olsun. 5. Ela belamızı da versin ya hadi. Şunu da yapacağız. 5 oluyor ya neredeyse hadi. hadi. Hadi Başar. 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 Hadi onu da yapacağız dar uma virar de